Kaçmış? Kaç?
18'e 12 biraz yüksek.
18'e 12 mi?
Bir şeyler yap doktor bey, ne olursun.
Tamam tamam, sakin olun. Şimdi Kaan halleder.
Dilal tapı vermek lazım ama ben de en son hepsini Niyazi Bey'e vermiştim. Bende hiç yok.
Sarımsak getirelim.
Aa, sarımsak. Evet bak olur. Sarımsak.
Hilal kızım git babana sarımsak getir.
Ana Hilal evde yok.
Unutuverdim. Ya arkadaş hala Hilal diyor ya. Benim kafamı patlatmak için mi Hilal deyip duruyorsun? Sen durmadan Hilal diyorsun. Kafam patladı ya.
Baba ben bulup getirivereceğim Hilal'i.
Tamam tamam Hüsnü Beyciğim, sakin olun. Her şey hallolur.
Ya birisi sarımsak getirecek mi Allah aşkına lütfen?
Tamam tamam durun ben getiririm şimdi.
Bu nereden bilecek o kızı ya?
Alo Kamran.
Nasılsın Kaan?
İyiyim Kamran.
Sen nasılsın diye sormayacaksın mı?
Ya sormayacağım çünkü şu anda telefonla konuşacak bir durumda değilim Kamran.
Aa niye?
Hüsnü Beyler'deyim, işim var.
Tamam. Tamam. Telefonla konuşamayacaksan ben de yanına gelirim, öyle konuşuruz değil mi?
Yeter ya, Dudu içim dışım sarımsak oldu.
Gitmez. Çiğnemiyorsun, yut gari.
İçime turşu kuruluyor sanki.
Hüsnü Bey yalnız tansiyonunuzu dengelememiz lazım, o yüzden biraz daha.
Öyle mi?
Bak bak, ben de yiyorum bak. Bak bir tane daha yiyorum, kedi beni koktu. Kedisi. Kedi beni kokmayacak.
Neyin peşindesin sen ya? Hilal mi geldi?
Yok baba.
Nereden çıktı ya?
Merhaba. Aa, geçmiş olsun Hüsnü amca, ne oldu?
Elinin körü oldu kızım. Elinin körü oluverdi. Ya bunu buradan alıver. Vallahi tansiyonumu alıp üstüne fırlatıvereceğim şimdi ha.
Ay Hüsnü amca, senin de mi tansiyonun bozuluverdi? Vallahi benim babamın da tansiyonu bozuluverdi. Tuzlu ayran içirdik, bayılıverdi. Yani ayrandan değil, ayran bizim bildiğimiz normal ayran. Emme biz içine bol bol tuz basıverdik. Aynı damat kahvesi gibi. Cemal, senin de düğünde basıvermiştik ya tuzu. Aynı öyle. Sonra kendinden geçer gibi bayılıverdi. Sonra suladık, ayılıverdi. Şimdi ayıldı ayılmasına da öyle ot gibi bakıp durur her yere. Hiç hareket yok. Sen de bana dedin ya hindi konuşamam diye telefonda. Ben de tabana kuvvet buralara kadar koşup geliverdim. Bu arada elbisem nasıl olmuş, güzel olmuş mu?
Cemal bunu tepemden al, yoksa bu babasını öldürmüş, beni öldürmeye mi gelmiş bu?
Aslanım gibi döndü. Al, al gibi.
Tamam Kamran, o zaman ben izninizle Yusuf Bey'e de bakayım. Geçmiş olsun.
Ay bu arada bana aldığın elbiseler için teşekkür ederim sana.
Hiç önemli değil Kamran ama hiç sırası da değil. Hadi gidelim. Hayırdır?
Deli bu ya.
Ya deli olsun yine iyi ya. Zır dili ya, zır dili ya.
Siz de bir aralar o zirdeliği Cemal'le evlendirmeye çalışmıştınız. O da bir garip ama.
Çalıştık. Onu yaptık. Onu yaptık. Çok, çok yanlış yaptık. Ama o zaman gene bu kadar gidik değildi kafası da. Gene bir az laftan anlıyordu. Şimdi hepten yanmış devresi.
Boşluktandır o, boşluktan.
Ben şimdi şunu anlamadım. Dişçi mi almış bu fistanları Kamuran'a?
He ana, dişçi alıvermiş. Nedense bizim düğünde birilerine elbise alısı tutmuş.
Başka kime alıvermiş?
Almış işte birilerine.
İyi de kime?
Ya arkadaş başlayacağım elbisenizden, esbabınızdan ya. Ölüyorum diyorum ya. Bul o Hilal'i bul. Hilal'i bul.
Tamam, bulacağım ben hemen.
Cemal biraz konuşalım mı?
Konuşmayalım Gül.
Ya peki tamam ama bu elbiseyi Kaan'ın aldığını kim söyledi sana?
Gül, konuşmayalım dedim.
Ya Cemal, Kaan mı söyledi?
Ya Gül, konuşmayalım diyorum.
Ya tamam da kim ama ya kim? Söylesene.
Gül, konuşmayalım diyorum. Bunun neyini anlamıyorsun? Konuşmayalım ne demek?
Ya tamam da eğer Kaan söylediyse bilmem gerekiyor. Gerçi ondan başka kim biliyor bilmiyorum ama söyle ya.
Gül, bak benim daha işim var. Gidip Hilal'i bulacağım. Tamam? Hadi kendine iyi bak.
Of ya.
Ah, yoruldun değil mi?
Yoruldum gari. Bunu alıver sırtımdan Niyazi.
Aldım, aldım.
Hadi bakayım.
Gel bakalım.
İşte gördün değil mi? Öyle de böyle de derken düğün bitiverdi gari.
Yani hadi ben kaçtım.
Dur lan, nereye gidiyorsun?
Ne oldu ya?
Yani şu, diyeceğim odur ki madem bu düğün oluverdi, sıra bizim düğüne geliverdi.
Nasıl? Yok ya, havalar soğuk indi. Acık ısınıversin öyle yaparız düğüne.
Lan Hüsnü iki günde düğünü kuruverdi, sen yapamayacaksın mı?
Ya canım hemen öyle hemencecik oldu bittiye mi getirivereceğiz düğüne?
Sen koskoca muhtar değil mi? Ha? Hüsnü kadar kudretin yok mu senin? O iki günde kuruverdi. Sen bir günde kuruverin.
Heh bak Hüsnü emmi dedin aklıma geliverdi. Şimdi bu Hüsnü'yle Yusuf'un arası açık ya.
He.
Hüsnü emmi giller düğüne gelirse Yusuf emmi giller gelmeyecek.
Olsun. Yusuflar gelmeyiversin, ne var bunda?
Yusuf emmi giller gelirse bu sefer de Hüsnü emmi giller gelmeyecek.
Gelmeyiversin, ne var bunda?
Canım olur mu öyle şey? Sen demiyor musun koskoca mıktasın diye? Hiç kimse olmayacak mı benim düğünümde? Olmaz öyle şey. Ben kabul etmem.
Öyle mi diyor?
Öyle diyorsun ya. Hah, Cemal arıyor. Efendim?
Heh, alo Niyazi, Hilal'den haberin var mı?
Ne? Ne diyorsun ya? Vallahi mı? Allah canı kalmasın tamam. Hiçbir yere kımıldama hemen gelip durun.
Nereye gidiyorsun lan?
Ya Sultan kız işler karışıvermiş. Benim de mıkta olarak işlerin başında durmam gerekiyor yani siyaseten. Hadi seni haseten iyi geceler. Ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun lan?
Ben kaçtım.
Pek seviyorsun gari. İyi hoş emme. Siyasetçi karısı olmak pek zor be.
19-13 yani. Hemen verin sarımsakları.
Ya sen okumuş adamsın hala samırsak diyorsun ya. <laughs> Alternatif tıp dişçisi ya.
Bir kere onun adı sarımsak değil, samırsak.
Ben de samırsak dedim.
Sarımsak. Yani şimdi biz az önce Hüsnü Bey'e de verdik aynısını. Onda işe yaradı. Düştü tansiyonu.
Hüsnü'nün kaç?
Onunki 18-12.
18-12 mi? Kayınbaba Hüsnü'nün 18-12 mi? Sen 19-13'te onu geçtin ha. <laughs>
Bünyamin espri yapmanın sırası mı lan?
Allah Allah Nurten ne esprisi yaptım ya? Hayret bir şey yani. Psikolojik şey yapıyorum, rahatlatma yapıyorum kayınbabama. Bir herkesin yanında bana laf sokmalar falan Nurten. Vallahi bir susacağım, hiç konuşmayacağım ama ha.
Tamam lan, uzatmayın. Adamın sinirlerini iyice zıplatmayın. Hadi acık daha sarımsak soy.
Kızlar acık daha sarımsak. Hadi kızlar acık daha.
Yusuf. Yusuf.
Yusuf'um aç canım.
Aç canım. Aç.
Yusuf Bey çok iyi gelecek. A deyin, A, A.
Ha, ha. Yut, yut.
Cemal.
Ne oldu telaş telaş konuşup duruyordun?
Somalen Sultan Ana ablukaya aldı. Ondan kurtulmak için manevra yapıverdim.
İyi, iyi. Hilal nerede Hilal?
He, Sıddık biliyor. Onu arayacağım.
Ara ara.
Efendim Niyazi'cim.
Neredesin lan?
Tabii ki senin evdeyim.
Kim kim?
Ya Seval'le Hilal içeri girdi. Benle Allah'ın delisi de bahçede bekleyip dururuz.
Beni deli değil mi lan?
Allah canını almasın ya. Tamam lan bekleyin geliyoruz. Ben de lanmış yürü.
Nasılsınız? Daha iyisiniz herhalde.
Çok daha iyiyim ama uyku bastı lan.
Güzel. Zaten tansiyonumuz da 13'e 9.
Oh, çok şükür. Her şey için çok teşekkür ederiz doktor bey. Sağ olun.
Ay he vallahi teşekkür ederiz. Hem babamı iyileştirdiniz hem beni bu kıyafetleri alıverdiniz.
Kız, yanlış mı duydum? Bu elbiseyi sana doktor mu aldı, Kaan mı aldı?
He baba doğru söyledin. Kaan alıverdi.
Sebep?
Şimdi Kamuran'ın düğüne giyecek elbisesi yokmuş. Yolda gördüm, ağlıyordu, çok üzüldüm. Biz de Muğla'ya gidiyorduk. Dedim birlikte gidelim. Ama ne güzel oldu değil mi yani? Herkes yani Kamuran'ın bambaşka bir yüzünü gördüler değil mi? <laughs> Evet. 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 Oldu o zaman. Bana müsaade.
Oldu.
Bu devam ederse sarımsağı yüklenelim. İyi geceler.
İyi geceler. Oldu güle güle.
Siz rahatsız olmayın, ben kendim giderim.
Olur mu öyle şey canım? Ben sizi bir geçiriveren.
Sen geçirme Kamuran. Sen geçirme Kamuran. Ben varken sağa geçirmek düşmez. Ben geçireyim. Buyurun önden. Ben geçireyim.
Siz de zahmet etmeseydiniz Bünyamin.
Yok ya, zevk duyarım geçirmekten. Böyle buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi günler. Baba açıver bakayım baba. Yutuver bakayım hop hop. Yutuver yutuver.
Yut yut.
Hop yap.
Nasılsın Yusuf? İyisin değil mi? Aman diyeyim, sinirlerine sahip oluver.
He baba, bunda sinirlenecek ne var? Hem sen benim elbiseleri beğenmiyorsun değil mi? Kaan hepsini beğeniverdi.
Ya ama sus artık. Baktıkça batıyorsun ya.
Kızım, hadi sen odana. Hadi, aferin sana. Pek güzel oluvermişsin. Hadi şimdi doğru odana yürü.
Hadi iyi geceler.
Güle güle kızım, hadi.
Ama. İyiyim ben, iyiyim. İyiyim. Oh. Ah, tamam, tamam. Bırakın beni. İyiyim. Geçirdim mi lan dişçiye?
Geçirdim tabii kayınbaba, geçirmem mi?
Hadi. Bırakın bakalım beni. Bırakın, bırakın, açın.
Nereye gidip durun Yusuf'um?
Odaya gidip durun.
Baba,
Çabuk o üstündekileri çıkar kız.
Neden?
Çıkar diyorum çabuk. Hadi. Hadi diyorum kız çabuk.
Tamam.
Bünyamin, oğlum kırıver şu kapıyı yoksa baban öldürüverecek Kamuran'ı.
İyice de şansım kapı kırmaktan gidiyor vallahi. Bu kaçıncı ana ya?
Hadi
Hadi hadi hadi hadi hadi hadi. Kamuran öldürecek vallahi bak şimdi katil olacak babam ya hadi ya.
Allah Allah. Ben olmasam ne yapacağınızı çok merak ediyorum.
Hadi hadi.
Tamam çekil. Çekil ayağımın altından. Yavru ya çık oradan. Şey yapacağım, virajlı vuracağım.
Tamam enişte, fazla geri verme. Düşeceksin indi merdivenlerden.
Cemal bir sevimsiz al, vallahi sobaya sokarım. Çık.
Tamam enişte, tamam. Gel lan kenara.
Hadi.
Hadi enişte.
Çekil oradan.
Dikkatli ol.
Ana kayınbaba. Anam. Allah cezanı versin Kamuran ya. Bu kaçıncı ya?
Hadi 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 hadi.
Ya Yusuf! Ne için konu ya? Ya Yusuf! Baba Yusuf!
Ya yine ne oldu ya?
Yusuf! Yusuf! Ya Yusuf! Yusuf! Yapma Yusuf! Gözünü seveyim.
Baba yapma.
Anam da ana kayınbabam kendini yakacak herhalde ya.
Baba. Yusuf
Yusuf yapma. Kurban olayım yapma Yusuf.
Çekilin lan gerizekalılar ordusu.
Kayınbaba beni karıştırmasan bari ya.
Sen hariç Bünyamin.
Çok teşekkür ederim.
Kamuran! Kamuran gel kız. Bak buraya.
Efendim baba.
Bana bak. Bir daha böyle bir şey yaptığını görürsem, sen de bu elbisenin içinde olursun ona göre.
Babam ağır racon kesiverdi.
Kes lan sesini kes. Ay, seni de kesiverecek şimdi.
Dürtme dürten insanlara artık. Dürte dürte dürten oldun. Ne zaman vazgeçeceğim bu huyundan ya?
Sen ne lan? Ne zaman vazgeçersem geçerim.
Aile bireylerin yanında benimle bir daha bu şekilde konuşursan ummadığın şekilde çirkinleşirim Nurten.
İyi tamam.
Çekil git.
Ya vallahi babam yakıverdi elbiseyi.
Yakacak tabii. Çıkın gidin hadi ya.
Ay tamam be. Aa.
Yalnız nasıl yaktı lan kayınbabam öyle? Git bakayım şeyden, mutfaktan patates falan getir de gözleyek hadi.
İşte bu ateş yetmez. Odun da getir.
Tamam git getir hadi. Tuz da getir tuz. Vallahi nasıl yaktı ya. Bak bak.
Arkadaş evi mor çatıya döndürdünüz ya. Ben siyaset adamıyım dedikçe eve hatun kişi doldurdunuz. Daha varsa getirin koyun, getirin koyun. Bu nedir ya? Vallahi bir taraflarıma inmeyecek gari ya.
He, Niyazi doğru söylüyor. Hilal hadi sen de toparlan eve geçeceğiz.
Abi gelmek istemiyorum. Babam vallahi öldürür beni.
Tövbe yarabbim. Sen niye hayır diyorsun nikahta? Hı?
Ben size dedim. Kemal'le evlenmek istemiyorum dedim. Ama beni kimse dinlemedi.
Ya Hilal'im, senin aklın başına nikah masasında mı geliyor? Ha?
Gül abla dedi. Abin öyle yaptı, sen de öyle yap dedi.
Demek Gül deyiverdi ha?
He, bir iki gün kavga gürültü olur, ondan sonra unutulur gider. Sen de evlenmemiş olursun dedi.
Bak sen şu Gül'e ya.
Abi, babam çok sinirlendi mi?
Sence?
Abi ne olursun, babamın siniri geçene kadar burada kalayım.
Ya kalsın işte. Hem babasının siniri birkaç güne geçer, sakinleşir. Kızcağız da evine döner işte.
Ha Seval bakıyorum sen evi iyice bir sahiplendin. Olur mu canım öyle şey? Hüsnü emmi Hilal'i görünce gene sinirleniverecek. Ne olacaksa bu gece olsun. Ha bugün ha birkaç gün sonra ne fark edecek canım? Bir an önce Abbas.
Abi ne olur kalayım, ne olur.
Kalsın tabii, kalsın. Seval doğru söylüyorum. Harika konuştun, tebrikler Seval.
Yani bence de Seval çok haklı. Hem orada evi sahiplendim falan derken bir sitem gördüm Seval'e karşı, yani ayıp oluyor. Ya kız bir iki gün kalsın, ne olacak?
Biz ne dedik?
Evet.
İyi, tamam. 2 gün ama.
Tamam abi, çok sağ ol.
Tamam Hilal, tamam, tamam.
Allah canınızı almasın sizin. İyi tamam kalsın, kalsın.
Ya abla yemin ederim bazı şeyleri düzeltmek için çabalıyorum. Ama her seferinde her şey kötüye sarıyor, başa dönüyor ya. Ben şimdi gidip Cemal'e nasıl açıklayacağım bu elbiseyi Kaan'ın aldığını?
Sen de bu durumu Cemal'i kıskandırmak için kullan.
Nasıl olacak o?
Vallahi onu ben bilmem, ona sen karar ver. Erkeklerin her zaman yaptığı gibi üste çık sen de. Çünkü savunma yapmaya kalkarsan eğer gerçekten durumu daha çok karıştırırsın.
Hayır yani Kaan'ı da anlamak mümkün değil ki. Hadi gidip bana elbise alıyorsun. Kamuran'a niye alıyorsun?
Evet ya, o ne alaka?
Ne bileyim. Ay bir de gördün mü kızı nasıl süslemişler? Hatun yıkılıyordu vallahi ya.
<laughs> Haklısın, görmez miyim? Bizim deli Kamuran bildiğin Sandra Bullock olmuş geziyordu ortalıkta. <laughs> Vallahi ben bile görünce şaşırdım. Kıskandım desem yeridir ha. O yüzden senin de kıskanman normal.
Ay ben onu ne kıskanacağım be abla, saçmalama ya.
Hadi canım, kıskanmasan niye konuyu Kamuran'dan açasın? Umrunda bile olmaz.
Kıskanmak değil bir kere konu abla. Yani Kız resmen kabus gibi hayatıma çöktü ya. Sürekli bir de onunla kıyaslanıyorum ya, sinir oluyorum. Ne zaman kurtulacağım ondan bilmiyorum.
Şimdi onu gördüler ya, onun talibi çok olur. O yüzden kurtulursun.
Ay hadi inşallah. <laughs> Ay ben ne dedim ya? <laughs>
Aslanım ye.
Yemem. Yemem. Yeter ya. Dudu, Osman Aga tam bir danaya yıllık sucuğunu yaparken bu kadar şey koymuyor, sarımsak koymuyor ya.
Yisen evimin temeli bak. Şimdi kızımızı getirince Cemal senin gene böyle yükseliverecekten sonra onun önemli olmak lazım.
Hilal geldi?
Yok baba benim.
Nerede o? Bulamadın mı onu? Bulamadın mı Hilal'i sen?
Ya baba. Buldum bulmasına da.
Evet.
Senin sinirin geçene kadar saklandığı yerden çıkmak istemiyorum.
Çıkacak. Gelecek buraya. Gelivermezse ben gidivereceğim olduğu yere. Bütün köye rezil ediverdi beni ya.
Ya baba rezil olmak yok, rezil olmak yok. Yani asıl Yusuf amcalar rezil oluverdi. Şöyle düşün, ikinci kez reddedildi onlar. Onbaşılar olarak.
Öyle mi?
Böyle uzun uzadıya düşünürsen senin de aklına yatacak bence öyle.
Bak üstü ben ne diyorum? Şimdi kızımızın hayırını bizim planımızmış gibisinden anlatıversek etrafa. Diyorum ki o zaman herkeslere hiç de rezil olmayız.
Olur mu ya? Öyle bir şey derseniz iki aile arasında gerginlik bir vallahi bir daha kız alıp veremeyiz yani.
Lan! Sen hala o aileden kız alıp verme peşinde misin sen?
Ya baba lafın gelişi dedim ya.
Sen? Lan kokos! Ben seni bilmez miyim? Kalk! Çabuk kalk kapısını! Yık gözümün önünde!
Hüsnü, kızma Hüsnü bak o da genç ne dediğini bilmiyorum. Gel aslanım sen gel.
Sinir ediyorum beni, sinir ediyorum.
Gel aslanım sen bak ben seni şimdi gevşetivereceğim, yumuşatıvereceğim. Gel.
Öyle mi?
Yürü. Gel bak yatak odamıza da ne zamandır konuşamıyorduk. Gel hadi
Tamam tamam. Çantaları var. Kızın beşi birliği onun içinde.
Gel hadi gidelim şimdi biz
Ay.